Şimdi bu ses ne diye sormayın. Kardeşimin yine çizgi filmleri falan. Bu da onun sesi. Çektiğim videoları bir analizledim. Şimdi bugün bu videoyu çekiyorum. Şimdi yayınlamam lazım. Tam şimdi. Yarın bir o 5 yıldızlı otele gidiş yolculuk vlog gelir mi? Gelir. Sonra Aqua Park'ta bir şey gelir mi? Video. Gelir. Sonra Toybox açtığım videosu gelir mi? Gelir. Sonra mikrofon tanıtımı videosu gelir mi? Gelir abi. Siz isteyin, ben yaparım ya. Siz isteyin, ben yaparım. Bu kadar basit. Ondan sonra başka çok da heyecanlı değilim yani. Yarın bir oda vlog falan çekerim. Aqua Park'ta hiç heyecanlı değilim çünkü kameramız biraz kötü yani, yapacak bir şey yok. Kameramız çok kötü. Ben orada kapından çıkarım, derim ki böyle böyle yapacağız. Kabına takarım. Çek. Falan. Bilmiyorum, çok da heyecanlı değilim ya. Görüşürüz, bu videomuzdan da bu kadardı. Bir sürü video gelecek. Bir sürü.